Üst düzeye hoş geldiniz. Bugün sanayi, üretim ve ihracat konuşacağız. Sanayide katma değerli üretimin önemini ve markalaşma tarafını da konuşuyor olacağız. Tabii ki üretim deyince son zamanlarda artan maliyetleri ve bu maliyet artışlarını nasıl dengeleyebileceğimizi de konuşuyor olacağız. Güral Porselen Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Harika Güral bizle beraber olacak. Aynı zamanda şirketin önümüzdeki dönem plan projeleri ve stratejilerini de konuşuyor olacağız. Harika, hoş geldin.
Merhabalar Arzu Hanım, nasılsınız?
<laughs> İyiyim. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için programımıza. Çünkü sanayide kadın oranımız da zaten çok az. O yüzden her zaman senin gelmen bizim için bir şeref oluyor diyebiliriz.
Evet. Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz.
Harika. Şimdi şöyle iki bin yirmi üçü bir toparlayalım. Çünkü zor bir sene geçirdi sanayi üretim tarafı.
Zor.
Hem genel konuşabiliriz hem de Güral Porselen için bir değerlendirelim. Sonra daha konuşacak çok şeylerimiz var.
Tabii.
Geleceğim.
Arzu Hanım, aslında iki bin yirmi üç bizim için güzel başladı. Yani Covid on dokuz pandemisinin açtığı yaraları sarmak için umutlu bir başlangıç oldu. Ocak ayında Fransa'nın Lyon kentinde gastronomi dünyasının Oscar'ı sayılan Bocuse d'Or yarışmasının resmi sponsoru olduk. Bu çok önemli bir adımdı çünkü bugüne kadar orada sadece porselen markası olarak değil, hiçbir Türk markası resmi sponsor olmamıştı. Yani biz markalaşma adına çok önemli bir adım.
Ay, çok önemli. Evet.
Hem Güral Porselen adına hem de Türk markaları adına çok önemli bir adımdı.
Hmm.
Finalde dünyanın en iyi şeflerinin Güral'ın tabaklarıyla yemeklerini deneyimletmesi bizim için büyük bir mutluluktu.
Harika. Süper.
Ee, başka mutlu olduğum bir şey de bundan sonra bizim arkamızdan gelen Türk firmalarının olması.
Hı hı. Hmm.
Yani sadece Güral değil, Türk bayrağını taşımak isteyen, e, sponsorluğa talip olan pek çok Türk firması olduğunu duydum.
Güzel.
Açtığımız yolda ilerlemeleri beni ayrıca mutlu etti.
Hı hı.
Ocak ayı çok güzel başladı ama biliyorsunuz Şubat ayında ülkemiz çok büyük bir deprem felaketiyle sarsıldı.
Maalesef.
Bu vesileyle hayatını kaybeden vatandaşlarımız Allah'tan rahmet, yaralılara şifa ve geride kalanlara sabırlar diliyorum.
Evet. Hı hı. Evet, yıl dönümüydü zaten depremde geçen hafta.
Tabii, tabii.
Evet. Evet, Ocak.
Deprem ekonomisi iki bin yirmi üçte Türkiye'yi çok derinden sarstı. E, ardından bir Ukrayna-Rusya savaşı geldi ve Avrupa'yı vurdu. Tabii Avrupa'yı vurunca Avrupa'da harcamalar azaldı, tasarruflar arttı. Kendilerine göre tek haneli de olsa yüksek enflasyona geçtiler. Ve bunun etkilerini yirmi üçte hissetmeye başladık fakat yirmi dörtte daha da şiddetli hissediyoruz.
Evet.
Yani Türkiye alternatif şu an daha çok hissediyoruz.
Hmm. Şu anda yani daha çok
Ee, Türkiye'de bu arada maliyetler arttı. Şirketler pek çok defa bütçelerini revize etmek zorunda kaldılar.
Hmm.
Kar-, karlılıklar düştü, paraya ulaşmak zorlaştı ve paraya ulaşmanın maliyeti arttı.
Tabii.
Yani yirmi üçü genelde böyle kapattık.
Evet. Yani ama hemen hemen sen e, tabii ki ihracat e, işte ödülleri veriliyor. Siz yine öncü şirketlerden bir tanesisiniz.
Hı hı.
Ben de takip ediyorum. Ama bu senede devam etti, yani bu e, ödülünüzü aldınız.
Teşekkür ederim.
Yani yine bir ihracatta e, öncü şirketlerden birisiniz diyebiliriz.
Güral Porselen olarak biz dört sene üst üste ihracat şampiyonu olarak ödülümüzü aldık.
Evet.
Tabii bizim için çok büyük bir mutluluk ve büyük bir motivasyon.
Hmm. Evet. Tabii.
Tabii Anadolu şirketinin İstanbul sermayesi olmayan bir, e, bize Anadolu Kaplanı deniyordu galiba. <laughs> Anadolu Kaplanı olan şirketlerden bir tanesinin dördüncü defa ihracat şampiyonu olması büyük bir mutluluk, büyük bir gurur.
Evet, evet, Anadolu Kaplanı, doğru, doğru, doğru. Hı hı.
Özellikle bu şirketlerden bir tanesinin Kaptan Köşkü'nde bir kadının olması, fırsat eşitliğinin kadınların aleyhine işlediği bir dünyada, iş dünyasında bu büyük bir gurur tabii ki.
Nasıl? Evet. Şimdi e, sanayi deyince tabii sanayiciler, biz e, Sanayi Odası Başkanı işte Erdal Bahçıvan da sıkça dile getiriyor.
Hı hı.
Oraya da bakan ziyaretleri oluyor. Hep bunları takip ediyoruz. İşte maliyet tarafına biraz daha değinmek istiyorum. Finansman maliyeti dedin.
Hı hı.
Çünkü yatırımlar için ne yapacaksın? Kredi alacaksın.
Tabii.
Finansman maliyeti. Şimdi burada bir e, tabii zor koşullar var. Zaten e, bankalarda çok iştahlı değil e, bu tarz kredileri vermeye şu ara. Yani mevcut konjonktür zorlayıcı diyebiliriz. Biraz daha bu maliyet tarafına değinelim mi? Giderlerden bahsedebiliriz. Yani üretimde en çok nerede zorlandınız?
Arzu Hanım, aslında bankalar kredi verme konusunda iştahlı değil değil. Bankalar kredi veriyor ama artık müşteri seçiyor.
Müşteri seçiyor, şirket seçiyor.
Tabii müşteri, şirket seçiyor. T L bazında kredilerin faizleri çok yüksek.
Hı.
Biz ihracat sayesinde e, gelirlerimizin büyük kısmını dövizden elde ediyoruz.
Hı.
Dövizin kredisi e, daha düşük seviyelerde.
Tabii, tabii, tabii.
Faizi daha düşük seviyelerde olduğu için biz daha çok döviz kredisi tercih ediyoruz. Fakat herkes döviz kredisine erişme imkanına sahip değil.
Hı hı. Tabii.
Bugünün Türkiye'sinde paranın maliyeti son derece yüksek ama tek sorun paranın maliyeti değil.
Hı.
Mesela biz Güral Porselen olarak e, kurulduğumuz yıllarda iş gücü, eleman seçerken mülakatlarda nitelikli iş gücü arardık.
Eleman. Hı.
Lise mezunu ya da sanat okulu mezunu insanları işe alırdık. Artık böyle bir kriterimiz yok. Nitelikli insan gücüne ulaşmakta zorluk çekmenin yanında niteliksiz insan gücüne ulaşmakta da zorluk çekiyoruz. Yani çalıştıracak işçi bulamıyoruz.
İnanılmaz.
E, bu iş gücünün maliyetlerinin artmasına sebep oluyor. Sonra lojistik maliyetlerimiz çok arttı.
Hı hı. Çok.
Depolama, dağıtım maliyetleri arttı. Devamlı teknolojiden bahsediyoruz, teknoloji yatırımlardan bahsediyoruz. Fakat teknolojinin yatırımları da çok yüksek bir maliyet önümüzde.
Hı hı. Yani Ar-Ge falan o taraflar herhalde. Onu sonra da konuştuk.
Ee, hepsi olabilir.
Hepsi içinde.
Hepsi olabilir.
Hepsi.
Hepsi.
Artan ham madde maliyetleri, küresel tedarik zincirindeki sıkıntılar, enerji fiyatlarındaki dalgalanmalar, yani bir anda yükselen ve e, kademe olarak düşen fiyatlar da bizi çok zorluyor. Sonra talep değişiklikleri, pazar dinamiklerinin değişmesi, rekabetin artması, değişen düzenlemeler, e, pazar payı ve müşteri sadakati konusunda şirketi zorlayan başka konular var. Teknolojik dönüşüm, değişen düzenlenmeler, yatırım finansmana ulaşımdaki maliyet artışları biraz önce söylediğimiz gibi, mevduat ve kredi faizindeki yüksek seviye nedeniyle iki bin yirmi dört yılında biz yatırımlar ve büyüme noktasında bir durağanlık öngörüyoruz.
Hı. Yani Güral için, sizin, yani genel sanayi için.
Genel olarak yok. Kendimize sanayi için bir öngörüyoruz.
Sanayi için.
Güral için ama sanayi için. E, savaşlar nedeniyle pek çok sorun oldu ve olacaktır.
Tabii.
Devam eden savaşlar var. Savaşların ne yolda evrileceği, ticaret yollarındaki gelişmeler, önümüzde bir A B D başkanlık seçimleri var.
Doğru.
Trump'ın kazanması durumunda Çin, Rusya, NATO konusundaki değişimler.
Hı.
Tabii bu dünya ticaretini etkileyecektir.
Tabii.
Yani sadece Türk ticaretini değil.
Muhakkak.
Çünkü Türkiye'nin en büyük kozu rekabetçi avantajı. Fakat hmm. biz şu an dış piyasada rekabetçi avantajımızı kaybetmek üzereyiz diyebiliriz. Çünkü biz ne iç piyasada ne dış piyasada rekabetçi fiyatlar veremiyoruz.
Ya fiyatlardan dolayı biraz yüksek kaldık değil mi? Ben de onu sıkça duyuyorum.
Çok yüksek kaldık. Çok yüksek kaldık. Geçen sene Bolonya'da Cersaie Fuarı'nda İspanyol firmaları yer duvar karosu seramik sektöründe hmm. Türk firmalarından daha düşük fiyatlar verdiler.
Bir Avrupa ülkesi olarak yani düşün, Çin falan oradan bahsetmiyoruz.
Avrupa ülkesi olarak. Ne yazık ki. Ee, bu sene bunu porselende gördük. Ocak ayında Almanya'da Ambiente Fuarı'nı geçirdik Frankfurt'ta. Ocak ayı sonundaydı. Geçen hafta da Alm-, e, Yunanistan'da Horeca Fuarı'na gittim.
Yunanistan'a gittin, evet.
Ee, orada da gördüğüm kadarıyla Avrupa firmaları Türk firmalarından daha rekabetçi fiyatlar veriyorlar artık.
Hmm. E ne yapacağız? Tabii yani bizim aslında avantajımız fiyattı. Yani biz o yüzden tercih ediliyorduk.
Arzu Hanım, sadece fiyat değil. Şimdi Türkiye'nin başarılı olmasının ardında sadece fiyat yatmıyor. Mesela bizim bir jeopolitik konumumuz var. Bu çok önemli. Türkiye Avrupa'nın hemen yanında, Orta Doğu'nun yanında, Rusya'nın yanında ve Asya pazarlarına yakın. Yani jeopolitik konumumuz önemli.
Hı hı.
Üretim kapasitemiz yüksek. Türk firmalarının çoğunun üretim kapasitesi son derece yüksektir ve Türk firmaları esnek üretim yapabilirler.
İyi.
Kısa zamanda adapte olabilirler. Bu çok çok önemli. Aynı zamanda Türk firmaları inovasyon ve teknolojiye yönelik yatırımlar yaparlar ise daha farklı, katma değeri yüksek ürünlerle yine başarılı olabilirler. Ama bu ne yazık ki kolay değil. Bize sürekli olarak alternatif pazarlar bulmamız yönünde e, tavsiyeler var.
Evet.
Biz de alternatif pazarlar bulmaya çalışıyoruz. Mesela Afrika'yı hedeflerken ben bu Almanya Ambiente Fuarı'nda Hindistan'ın Türkiye'ye karşı bilgisi olduğunu gördüm.
iki bin yirmi dört yılında biz Güral olarak Hindistan'a yönelmeye karar verdik. Bir buçuk milyar büyük bir ülke ve Avrupa'da genelde beyaz porselen kullanılırken Hindistan'da krem renkli, ışığı geçirgen bone china ürünlerine karşı büyük bir talep var.
Ya büyük de bir ülke.
Güral olarak biz hem beyaz sert porselen üretiyoruz, hem New Bone China üretiyoruz ve New Bone China üzerine üretilmiş dijital baskılı ürünler ve bu sene reaktif ürünlerimiz vardı. Yani bütün ürünleri sunabiliyoruz.
Hı hı.
Hintliler daha çok krem renkli ürünlerle ilgileniyor. Bu ürünlerin gelişmesiyle beraber Türkiye kendisine yeni bir pazar oluşturabilir diye düşünüyorum. Ha tabii mesafe uzun, navlun fiyatları burada çok önemli.
Hı hı. Oluşturur tabii. Hı.
Kısa zamanda sevkiyat gerekli, mesafe uzun olduğu için kısa zamanda sevkiyat olmayacaktır.
Tabii.
Fakat onların da nakliye problemlerini çözmesiyle beraber Türkiye için değişik bir pazar olabilir diye düşünüyorum.
Çok iyi olur. Yani Hindistan pazarı hem geniş nüfus çok, senin dediğin gibi çok alım gücü yüksek.
Alım gücü yüksek ve iştah var, arzu var. Mesela Almanya'da alım gücü çok yüksek fakat tasarruf tedbirleri sebebiyle
Evet, şimdi Avrupa'yı soracağım çünkü hep resesyon diyoruz. Gerçi dün ben bir makale okudum. Resesyondan kurtuldu Avrupa fakat büyüme göstermedi.
Hı hı.
Yani hala büyüyemiyor ama resesyonu kıl payı atlattı diye. Tabii o da kesin değil ama böyle bir yorum.
Hı hı.
Bloomberg International'da bir haberde. Yani ihracat pazarımız bizim tabii ki sanayide sizin için de yani bütün ihracat pazarının birinci pazarımız Avrupa. Yani bu bizi çok etkiledi.
Doğru.
İşte Hindistan diyorsun.
Çok.
Yani o Avrupa'nın o resesyon sıkıntısı bu iki sene çok olumsuz etkilemedi mi? Nasıldı?
Arzu Hanım, Avrupa'nın resesyondan çıkması genel bir tabir. Şimdi Avrupa kendi içerisinde çok büyük bir topluluktan oluşuyor. Yani bunun lokomotifi Almanya.
Almanya başı çekiyor. En çok iyisi.
Almanya başı çekiyor.
Evet.
Tabii. Şimdi bizim porselen sektörünün özelinde ise Almanya, e, Fransa, İtalya, Yunanistan gibi turizmi yüksek olan ülkeler var. Bu ülkelerde resesyon olmasından ziyade turizmin kuvvetli olması gerekiyor. Turizm olacak ki gastronomi olacak.
Tabii.
Ve Türkiye'den giden züccaciye sektörünün ürünleri kendine yer bulacak. Dolayısıyla sadece resesyon değil, turizmin kuvvetli olması gerekiyor ve insanların harcamaya gönüllü olması gerekiyor. Şimdi Türkiye'ye dönüp baktığımızda Türkiye'nin kuvvetli bir turizmi var gibi gözükse de Antalya, Akdeniz çanağındaki otellerin büyük çoğunluğu hepsi dahil sistemi içerisinde.
Akdeniz.
Biz de yüksek oranda turist alıyoruz. Fakat bizim turistten kazandığımız para son derece düşük.
Tabii.
Avrupa'ya gittiğimizde harcamalar düşük.
Harcamaları düşük yani. Doğru söylüyorsun.
Avrupa'ya doğru gittiğimizde Fransa'da Côte d'Azur bölgesinde harcanan para çok yüksek. Yunanistan'da, adalarda, anakara Yunanistan'da harcanan para çok yüksek.
Tabii.
Almanya deniz e, kum turizm olmasa bile büyük bir turizm var. Özellikle fuarlardan hmm. sağlanan büyük bir turizm geliri var. Buna rağmen bu ülkelerde harcama arzusu lokaller tarafından az.
Arzu daha çok turistler tarafında.
Turistler tarafı.
Dolayısıyla resesyon olur mu zannetmiyorum. Ama harcamalar olur mu? Daha temkinli yaklaşacaklarını düşünüyorum.
Hı. Peki şimdi e, iç pazarı da ben gelmek istiyorum. Çünkü sen iç pazarın özellikle sıkıntılı olduğunu bana dile getirdin.
Hı hı.
E, Türkiye kendi çapında iç pazarda e, geçen seneyle de karşılaştırabiliriz. Geçen sene değerlendir. Çünkü iki bin yirmi dörde daha yeni girdik zaten.
Hı hı.
Ve bu seneyi nasıl bekliyorsun iç pazarda?
İç pazarda biz bir daralma bekliyoruz.
Hı hı.
Tasarruf tedbirlerini bekliyoruz. Ama daralmanın kademeli olacağını düşünüyoruz. Ben bunu daha çok online satışlarda anlıyorum.
Öyle mi?
Çünkü online'da insanlar çok hızlı tepki veriyorlar. Yani chatbotlar sayesinde çok güzel bize feedbackler veriyorlar. Geri dönüşler çok hızlı oluyor. Eskiden biz online pazarına büyük setler satardık. Şimdi bu setlerin sayısı küçüldü. İnsanlar hala alışveriş yapmak istiyorlar. Hala evleniyorlar, hala çeyiz setler alıyorlar ama sayılar küçüldü.
Hı.
Hala yüz liralık alışveriş yapmak istiyor ama eskiden yüz lira içerisinde seksen beş parça alırken bu yetmiş parçalara düştü, ellilere düştü.
E şimdi fiyat da arttı tabii.
E tabi maliyetler arttı, maliyetler fiyatlara yansıdı.
E o aynı şey değil. Yani tabii.
E şimdi ne oldu? yirmili otuzlu parçalı setlere yönelmeler oldu.
Hı, daha küçük.
Hala bir harcama var ama daha küçük setler var. Yani kademeli bir düşüş olacaktır. Umarım yirmi dört yirmi üçten daha güzel geçer.
İnşallah, umarım. Ben de şimdi ben D İ K'e geleceğim ama çok ufak, çünkü bu online harcamalardan bahsetmişken harcama deyince fiyatları da e, sormak istiyorum. Mesela bu enflasyon oranlarını, artan maliyetleri, bir sürü kalem saydın. Bunları fiyatlara ne kadar yansıttın? Tabii ki hepsini yansıtamadınız ama ne kadar?
Arzu Hanım,
Her sektörden sektöre değişiyor. Mesela perakende giyim sektörü diyor ki yüzde kırk yaptım. İşte yüzde yüzün üstünde maliyetim oldu ama yüzde kırk. İşte inşaat sektörü başka bir şey söylüyor. Sizin sektörünüz için nasıldı?
Arzu Hanım, ben sektör adına net bir rakam veremem ama kardan zarar etmeye çalıştığımızı söyleyebilirim.
Şöyle böyle mesela. Kardan, zarardan kar etmeye çalışıyorsunuz.
Pardon, zarardan kar etme. Zarardan kar etmeye çalışıyoruz. Yani ne kadar çok zarar edersek edelim bunu yansıtamıyoruz.
E, tabii. Hı, tabii olmaz.
Yani yüzde yüz ise biz yüzde yirmi yansıtabiliyoruz, yüzde otuz yansıtabiliyoruz. Bütün sene boyunca yansıttığımız en fazla yüzde otuz otuz beş civarındadır toplamında.
iki bin yirmi üçte bu.
Toplamında.
Toplamında bütün sene.
Tabii.
Yüzde otuz diyorsun.
Yüzde, bütün yansıtmalar toplamındadır.
Hı hı.
Çünkü sürekli olarak bir maliyet artışı oluyor ve biz bunun çok küçük bir bölümünü yansıtabiliyoruz.
Tabii.
Hatta bazen bunu yansıtamayıp promosyonla bir kısmını geri çekmek zorunda kalıyoruz.
Hı hı. O da var.
Yani yüzde otuz beş zam yaptığımızda yüzde yirmilik bir promosyon yapıp onu geri çekip yüzde on beşini yansıtıyoruz.
Hı. O da bir sistem.
Belki altı ay sonra yeniden bir zam yapıyoruz ya da zam yapmayıp daha önce geri çektiğimiz promosyonu uyguluyoruz ve yüzde otuz beşe çıkartıyoruz.
Evet, umarım ki iki bin yirmi dörtte daha iyi olur.
Yani eminim dışarıdan çok daha yüksek gibi gözükse de etkileri ne yazık ki sanayicinin, üreticinin başka bir şansı yok.
Değil mi?
Çünkü maliyetler çok arttı.
Ve biz bunları yansıtmak zorundayız.
Evet. Umarız ki iki bin yirmi dörtte daha az fiyat artışları olalım. Bu hızla gitmeyelim diyelim.
Umarım fiyat artışları olmaz. Biz de fiyatlarımızı arttırmak zorunda kalmayız.
Daha kalmaz.
Çünkü hiç kimsenin arzusu bu yönde değil.
Doğru, doğru. Şimdi D E İ K'te Slovakya İş Konseyi Başkanısın.
Hı hı.
Ve, e, D E İ K'te birçok iş konseyi var.
Hı hı.
İşte kaç kalem, yüzden fazla kalem var. Tam rakamı sen biliyorsun. Ama, e, burada aslında kadın sayısı da çok az başkan olarak. Hem ona değinmek istiyorum. Sen bunlardan bir tanesisin. E, bu stratejiniz ne olacak? Slovakya ile şu anki mevcut, e, ticaret hacmi veya iş ortaklıkları nasıl? Ve yirmi Şubat'ta bir JETCO toplantısı olacak. Bu da on seneden, e, beri ilk defa olacak.
İlk defa.
İlk defa olacak. Çok önemli. Hem ticaret için hem oraya şirketleri götüreceksiniz.
Doğru.
Değil mi? E, konuşmaları için, ortaklıklar için. Senden dinleyelim.
D E İ K Dış Ekonomik Kurul.
Hı hı.
Dış Ekonomik Kurul içerisinde bizim yüz elli iki adet iş konseyimiz var.
Toplamda.
Toplamda yüz elli iki adet iş konseyinin yüz elli iki adet de başkanı var.
Hı hı. Evet.
Bunların yüz kırk dört tanesi ülke bazlı, geri kalanları sektör bazlı.
Sektör.
Ve yüz elli iki başkandan sadece on iki tane kadın başkan var.
Çok az.
Aslında çok düşük bir rakam bu. Ee, Türkiye'de ne yazık ki eğitim eşitsizliği yanında imkan eşitsizliği kadınların aleyhinde.
Maalesef.
Ama biz yine de umutluyuz. Güzel şeyler de oluyor.
Evet.
Ee, ben kariyer hedeflerim doğrultusunda ilerlerken aynı zamanda topluma ve özellikle kadınlara ilham verecek çalışmalar yürütmek istiyorum. Benim en büyük motivasyon kaynağım bu.
Çok güzel.
Türkiye-Slovakya İş Konseyi Başkanı olarak yirmi Şubat'ta Bratislava'da ilk JETCO toplantımızı yapacağız.
Hı hı.
JETCO Joint Economic Trade Commission, yani Ekonomik ve Ticari Ortaklık Komitesi.
Ortak.
Tarihinde ilk defa Sayın Bakanımız Ömer Bolat'ın himayesinde D E İ K Başkanımız Sayın Nail Opak'ın eşliğinde yirmi Şubat'ta Slovakya'da olacağız.
Da onlar da geliyor yani.
Onlar da geliyor. Çünkü JETCO toplantıları iki bakan himayesinde gerçekleşir.
Ha, öyle mi? Ay evet.
O yüzden bu çok önemlidir. E, genelde orada M O U'lar imzalanır, pek çok konu konuşulur. E, düne kadar yirmi şirketten yirmi sekiz temsilci vardı. Şimdi Slovakya ile Türkiye arasında yirmi firmanın olması çok önemli bir şey.
Güzel.
Çünkü Slovakya nüfus olarak çok küçük bir firma ülke olmasına karşın e, bize küçük geliyor ama ticaretine baktığımızda çok güçlü bir ticareti var.
Uygun, doğru. Çok küçük. Ya kapasitesi büyük.
Kapasitesi yüksek ve ne yazık ki Slovakya Türkiye arasındaki ticarete baktığımızda Türkiye net ithalatçı ülke konumunda.
İnanmıyorum. Ki bizim yani kat ve kat nüfusumuz ondan daha fazla olmasına rağmen çok enteresan.
Slovakya'nın çok yüksek. E, Türkiye geçen sene çok büyük oranda otomotiv ihracatı yaptı. Yani genel ihracatın yüzde seksen biri otomotiv konusundaydı.
Yaptı.
Bu sene verilen rakam altı milyar dolar. Umarım yarı yarıya bir şey olacak.
Umarız.
Arzumuz o. Ee, öne çıkan sektörler otomotiv, savunma sanayi, inşaat.
Evet. Hı hı.
Ee, bunun dışında arzu edilen sektörler Information Technologies, bizim teknoloji, genel olarak bilişim teknolojileri, e, savunma sanayine büyük öncelik veriyorlar.
Güzel. Yani teknoloji, işte bilişim teknolojisi.
Türk, Türk savunma sanayinden pek çok firmayı davet ettik.
Çok önemli o da.
Onlar da katılım gösteriyor. Bu bizim için çok büyük bir mutluluk. E, Türk firmalarına büyük bir talep var. Slovakya'nın şöyle bir özelliği var Arzu Hanım. Slovakya Avusturya'nın hemen yanında. Avusturya son derece pahalı bir yer. Slovakya nispeten çok daha ucuz.
Ucuz.
Merkezi Slovakya'ya alıp çalışmak için Avusturya'ya gidip yeniden Slovakya'da konaklamak mümkün. Ya da depolama sistemlerini burada kurmak mümkün.
Güzel. Hmm, güzel.
Yani Slovakya'da depo, evet evet yatırım avantajları var.
Yani şirketler için iyi bir şey. Tabii, güzel.
Bu yüzden büyük bir talep var. Ama bizim arzumuz Slovakya'dan Türkiye'ye yatırım çekmek.
Tabii. İnşallah o tarafa da şirketler gidince belki ortaklıklarla, ikili ilişkilerle buraya da gelirler.
Amacımız o. Belki de beraber üçüncü ülkelerde iş yapma imkanımız oluşacak.
O da olur.
Bu yüzden biz çok heyecanlıyız.
Evet. Şimdi Harika Hanım, bir, bir iki dakikamız kaldı. Güneş enerjisi tarafına değinmek istiyorum. Ee, önem arz ediyor. Çünkü hem sürdürülebilirlik tarafında hem işte karbon zero diyoruz, karbon sıfır diyoruz, ihracatta önem kazanacağız diyoruz. Siz de bu tarafa yatırım yapacaksınız, bu güneş enerjisi tarafına. Anlatır mısın e, neler olacak, e, ne kadarlık bir yatırım, yeni mi başlıyorsunuz, e, ne planlanıyor?
Arzu Hanım, bildiğiniz gibi Avrupa'da üretim çok az.
Evet.
Bu yüzden Avrupa dışarıdaki ülkelere bazı şeyleri ne yazık ki dikte etmek istiyor.
Evet.
Türkiye'de bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
Karbon ayak izi salımı onlar için çok önemli.
Tabii.
Biliyorsunuz önümüzdeki dönemlerde kademeli olarak bunlara geçiş yapmak zorunda Avrupa'yı ihracat yapmak isteyen firmalar. Biz de bu uğurda, biz de buna ihracat şampiyonu olduğumuz için ve ihracata devam etmek arzusunda olduğumuz için biz de bu, bunun için adımlar atmaya başladık.
Siz de buna dahilsiniz zaten. Tabii. Aynen. Evet.
yirmi üç yılında görüşmelere başladık. yirmi dört yılında görüşmeleri sonlandıracağız ve e, bu senenin ilk yarısında yatırımımızı yapmış olacağımızı düşünüyorum. Kütahya O S B'de yer alan yirmi dokuz Ekim Güral Seramik Fabrikası'nın çatısına dokuz ve sahaya da yirmi megawatt gücünde, toplamda yirmi dokuz otuz megawatt gücünde bir yatırım yapacağız ve bu on dokuz milyon dolar civarında olacağını düşünüyorum.
Bir yatırım toplamda böyle bir şey.
Toplamda o civarda olacağını düşünüyorum fakat fiyatlar değişebilir çünkü güneş panellerinde fiyatlar düşüyor biliyorsunuz. Yeni teknoloji, TOPCon teknolojisi geliyor. Biz ona, biz ona yetişemeyeceğiz.
Yerli üretim de var zaten.
Ama belki Avrupa'nın yaptığı gibi yaparız. Avrupa bu, bu yatırıma çok önce başladı.
Tabii.
Para kazandılar. Kazandıkları parayla güneş panellerini değiştirdiler, yenilerini aldılar. Bu güneş panellerini şu an üçüncü dünya ülkesinde pazarlıyorlar.
Hı, güzel.
Bu da başka bir pazar oluşturdu.
Süper. Doğru.
Belki Türkiye'de yakın zamanda buna girer çünkü Türkiye'de çok büyük bir talep var.
Hı hı.
Yapmak zorundayız. Çünkü üretimde maliyetler çok yüksek.
Tabii.
Biz bu otuz megawatt ile şu ana kadar kullandığımız bütün Gürallar grubunda kullandığımız enerjinin yüzde altmış beş kadarını kendimiz üreteceğiz.
Harika.
Enerji maliyetlerinin çok yüksek olduğu bu devirde kendi enerjinizi üretmek çok kıymetli ve gerekli.
Hı hı. Evet. Evet, sizin için de hem tasarruf için çok iyi olur hem de karbon zero hedefine ulaşmak için de örnek bir sanayi şirketi olursunuz diyelim.
Mutlaka.
Harika Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar bekliyorum yatırımlar ve projeler ilerledikçe. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet, sanayi, üretim ve ihracat konuştuk. Güral Porselen Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Harika Güral sorularımızı cevapladı. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.